Yağ mı?
Sprey yağdanlık. Beğendin mi?
Ne işe yarıyor?
<laughs> Sprey yağdanlık. Günaydınlar arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Gözünde ödem oluşmuş. Pardon, mikrop kapmış, ödem oluşmuş değil mi?
Evet.
Şu an birazcık daha şişi indi. Şu an tek göz olarak <laughs> geziyor evde. Ama
Ne alaka canım dedi. İndi işte.
Ha, indi ama birazcık yine böyle şiş duruyor.
Var, biraz daha şişlik var.
Aynen, karnı da çok acıkmış. Şimdi biz kahvaltımızı hazırladık. Saat 12'ye geliyor. Gece 12'ye geçiyor, tamam, çabuk olacağım.
12 geçiyor canım.
Sabah da var ya, beni böyle zorla <laughs> kaldırdı.
Evet, şikayetçiyim, artık çok uyuyor.
Nasıl?
Basbayağı çok yatıyorsun. Saat 12'de kalktı.
12'de kalkmadım. 11.30'da kalktım.
11.45.
Ya Mikail, ama gece biliyorsun geç işlerim bitiyor.
Erken bitir. Sabah erken kalkmak lazım.
Ben zaten sabah erken kalkıyorum Mikail, Mustafa'yı yolcu etmeye.
Öyle diyeyim, gözümü görmesin.
Gördüler, gördüler. <laughs> Güzellik yarışmasına katılmayacaksın cancağızım.
Olsun.
Evet ama bayağı böyle şey, bayağı kötü olmuştu. Neyse, şükürler olsun düzeldi. Tamam, şöyle çevireyim kamerayı kendime doğru. Karnı da çok acıkmış arkadaşlar. Şimdi günümüze başlayalım. Sağlık ocakları kaçta açılıyor?
9'da.
Hayır hayır, öğlen tatili. Bir değil mi?
1'de. 1 veya 1.30.
Tamam. 1'e doğru ben ilaç yazdıracağım. İlaç diyorum pardon. Mustafa'ya krem yazdıracağım. Oradan da Birgül'le buluşacağız. Zaten söyledim ben size. Şafak'ın oraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Eczacı yeğenin yanına. Hem de böyle yürüyüş yaparız. Bizim günümüz başladı. Sizin de gününüz inşallah çok güzel geçer. Kendinize dikkat edin. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Selamlar olsun hepinize. Biz Birgül'le buluştuk.
Selam.
Daha doğrusu bana geldi. Azıcık oturduk. Sağlık ocağına uğradık. İlaçlarımızı yazdırdık. Bu arada Birgül'ün kan değeri 5'e düşmüş.
13 olması gerekirken 5.
Vallahi 2 kutu yazdı buna.
Hı hı.
Birgül için de geçmiş olsun mesajlarınız için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kızın için Birgül'cüm.
Ha, şükür kızımda hiçbir şey çıkmadı.
Ha, evet evet, kızın için şükür şükür.
Genel bir kontrol iyi oldu.
Zaten söyledik. Evet. Biz de birazcık oturduk. Ben de o sırada işte üstümü de giyindim. Yine her zamanki gibi geç kaldım ben. Birgül biraz bekledi beni. <laughs> Şimdi yeğenine doğru gidiyoruz, Şafak'a doğru. Hem orada bir kahve içeriz hem de bu güzel havanın ve soğuk havanın tadını çıkartırız.
Eczaneye gidiyoruz.
Evet, eczane. Güneş var ama değil mi? Acayip aşırı ayaz.
Ayaz ayaz soğuk.
Baksana dağlara kar yağmış.
Evet. Bir de buraya yağsa bu kadar ayaz olmaz ama.
Sen geçen gün bir yere gittin kız kardeşinle.
Ha.
Nereye gittin? Kar mar var.
Domaç Dağı'na gitti kar görmeye işte.
Ay Gördüm bunu, gördüm bunu, evet.
Donduk geldik, tipi vardı o. Tipi vardı, hiç benlik değil ama kar hiç.
Seviyorum ya karı.
Ay çok soğuk Aysu.
Bir de tepeden aşağı kayarsın ya böyle.
Evet.
Of bayılırım. Neyse.
Hiç annem çıkartmazdı bizi ama o kaymağı. Hiç hasta oluruz diye.
<laughs> Çocukken leğenler var ya, leğen.
Kayıyorduk işte biz.
Leğene otururduk. Kayardık valla. Ratta oturuyorduk biz. Ratta zaten hep yokuştur Zonguldak. Böyle bayır aşağı valla kayıverirdik. Neyse kızlar.
Orada görüşürüz.
Şafak'ın orada görüşürüz. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Şafak'ın da birkaç işi var. Müşteri mi geldi?
Müşteriler var da içeride dilekçe yazıyor şimdi o.
Ha, tamam tamam, dilekçe yazıyor. Şu kahveye bakalım bacım, taşmasın.
Ses vermeyecek mi o? Ses verecek.
Ha evet, ses ver. Fincanları getir. Nerede fincanlar? Kızlar ne güzel iş vallahi. Değil mi kız?
Aynen.
Eczacılık çok güzel bir iş.
Bilal işte çok şey yaptı ama.
Evet evet. Kaç sene okudu?
5 sene okuması gerekiyordu ama bir seneyi şeyde Yıldıztepe'de okuduğu için.
5 sene değil mi? Ha.
Yıldıztepe ne kız?
Yıldıztepe neresi kız? Öyle bir üniversite yok ki Allah seni.
Neresi kız? Aman Allah aşkına İstanbul.
Yıldız Teknik Üniversitesi mi?
Hayır ya. Şafak. Senin birinci üniversitenin adı neydi? Yeditepe Üniversitesi.
Yeditepe. Ha tamam.
Yıldız Teknik'ten çıktı.
Şunun altını çıkart. Çay tabaklarının altı nerede? Ha burada ya bacım.
Yani
Dikkat et.
Yeditepe'de okudu fizyoterapistlikte ama istemedi.
Hı.
Sonra tekrar hazırlandı. Ondan sonra bu sefer Hacettepe eczacılığı kazandı istediği yere.
Dur dur. Ay Allah bizim çocuklarımıza da var ya böyle hayırlı iş kapıları açsın. Herkesin evladına.
Aynen.
İçinde de bizim evlatlarımıza. Bakalım Nazlı'yı kutlarız inşallah kız burada.
İnşallah, inşallah.
Bu sinyal veriyor mu? Ötüyor mu?
Benim bildiğim ötüyor.
Dur bakalım ötecek mi? Ha, öttü.
Öttü.
Ha.
<laughs>
<laughs> Dur bakalım. Kahvemizi dökelim. Şafak içmiyor mu?
Bilmem. Şafak içiyor musun sen?
Kız bunu döktüm ben.
Kız burada daha güzel fincanları var. Bu nereye gitti?
Kız bunu döktüm bu o yarım oldu. Durun artık neyse. Şunu ben alacağım. Çoğu bana, azı sana.
Ne? Tamam ben zaten...
<laughs>
Aynen.
Ne gıcığım değil mi?
Hayır be yeterli.
Ha, yeter. Zaten
Niye ya? Suyu mu bittik acaba bu makinenin de böyle yaptık ki?
bilmem. Bilmem. Bir gülü bir günlüğüne eczacı yaptım. Nasılsınız?
Ay iyiyim, teşekkür ederim.
Yeni işiniz hayırlı olsun.
Keşke yeni işim olsun.
Ay kız bizim de böyle işimiz olabilirdi değil mi?
Tabii.
Vallahi okumadık.
Aynen. Okumadık işte.
Beni babam okuttu da ben okumadım.
Ya işte okumadık.
Sen? Sen niye okumadın?
Ben liseyi bitirdim. Dershaneye gönderdi beni baba.
Hı.
Ama dershanede gezdik, tozduk. Hiç çalışmadık yani.
Ben de gezdim dostum. Ben de gezdim.
Aynen öyle.
Bak gezmeyen görüyorsun.
Gezmeyen orada oturuyor bak.
Evet burada şimdi ya.
Ya.
Kızlar gezmeyin sakın, okuyun.
Evet kesinlikle.
<laughs> Yani gezin de bizim gibi gezmeyin.
Yok bizim gibi gezmesinler.
Kahvelerimizi de içelim şimdi.
Kahvelerimizi de içelim.
Hadi afiyet olsun arkadaşım.
Şafak da gelsin. Şeye mi gireceğiz şimdi o tabakçıya?
Madame Moss var ya. Madame Moss'a girelim.
English Home'a girmeyeceğiz mi? Senin kase aldığın yere.
Madame Coco'ya da girelim. O dörtlü kaselerden ben de kendime alayım.
Ha.
Tamam mı?
Dörtlü de ben alsam ne olur?
Onlar çünkü çok...
Sekizli olur. Değil mi? Sekizli olması daha mantıklı değil mi Aysun?
Aynen aynen. 4 4. Ha, evet güzel.
Yani.
Ben şimdi bir dörtlü alayım da.
Kısır koyarsın, tatlı yaparsın.
Ondan sonra. Ya bir de fiyat olarak da çok uygun kızlar. Şu an Trendyol satışıyla mağaza satışı aynı. Almak isterseniz hani bulunduğunuz bazı şeylerde Madame Coco English Home, Home olmuyor. Ben size linkini ekleyeceğim. 4 adet fiyatı 34,90.
Aysun nerede?
Madame Coco.
Ya burada mı o?
Ha, gel gel. Allah seni var. Sen bana uyu işte, beraber gezeriz. Ah, geldik. Hemen onlardan alayım ben. Şunlar arkadaşlar. Şu. Tekrardan göstereyim size. Hah. Ellerim dondu. Şu an ellerimi yemin ediyorum hissetmiyorum. Ay. Ellerimi hissetmiyorum. Açamıyorum. Şu. Ebat olarak da yani bayağı güzel. Küçük bir kase değil, onu söyleyeyim. Dediğim gibi Trendyol satışıyla, yani internet satışıyla Madame Coco satışı aynı. Hani fazla olsa link koyma. %50 indirim. Bunu alıyorum.
Bu çok güzel.
Çok kibar.
Çok kibar.
Bir bakalım onun fiyatını bulalım. Ben bunu bir kasaya götüreyim, geliyorum. Şimdi Birgül'ün yanına. Hangisi Birgül?
Ay ne bileyim ben. Gel.
Hangisi? O bardağı bulalım. O.
42'ymiş dörtlüsü.
%50'de indirim var. Ay, yok.
Hayır %50 indirimli 42'ymiş.
Ha.
84 liraymış dörtlü bardak.
Sanki.
Pahalı.
Çünkü fiyatı yükseltmişler.
Evet.
İndirim gibi göstermişler.
Aynen öyle olmuş.
Sadece o kaseler çok uygun.
Baksana dörtlü bardak 42 lira olur mu?
Ama çok güzelmiş kız.
O çok güzel, gerçekten çok güzel Aysun.
Meyve suyu için tam böyle ideal.
Yani boyu şeyi falan çok güzel Aysun onun.
Ha, boyu falan çok iyi. Evet evet. Şu da bak.
Onlar çok büyük.
Evet evet büyük.
Yani kibar değil.
Şu çok güzelmiş.
Bak gel, şu da çok güzel Aysun.
Hangisi canım? Ay evet.
Bakar mısın?
Bunda tatlı da olur.
Bunda tatlı da olur.
Ne kadarmış, şuna baksana etiketin altına.
Anladın mı?
Bir bak bakalım.
Bak o çok güzel tas.
Çok güzel. Evet.
54 yarı fiyatı.
Aa.
Çok iyi bu. %50 indirim 22,5 oluyor değil mi bu?
27,5 oluyor. 55, 25, 2,5 daha öyle.
22, 20.
27,5.
Şundan alacaktık ama o da biraz pahalı ya. Bakayım o.
Bu mu?
Ha evet evet bu. Evet. Güzelmiş ama. Ne yapacağım?
Dur bakalım.
Ama o takım daha iyi olur. Bak şurada. Şu modelleri de var. İstersen değiştirebilirsin.
Fişi duruyor mu?
Fişi duruyor herhalde.
Aysun bakar mısın?
Evet bu da çok güzel. O ne kadarmış?
Aynıdır. Aynı değil midir?
Şunu beğenmedim.
Bu değil. Hayır bu değil.
Onu beğenmedim.
Bu değil.
Bu ikili ama.
Öyle mi?
Ha ikili herhalde bak.
49 yarı fiyatı 25.
49. Yo bu şu. Bu o değil.
İkiliyse gerek yok. Bu da çıkmış ama Aysun baksana.
Evet. Evet evet. Ya Madame Coco'nun cam ürünleri güzel.
Gerçekten.
Güzel bacım. O bardağı da çok beğendim. Ay, ben de şunlardan almak istiyorum kız. Gidiyorum görüyorum hani şeyler gibi.
Ne o?
Şu cips koymak için hani.
Çok büyük değil mi o cipse?
Hayır şu şu şu.
Şu boyu iyi olur.
Ama bir türlü fiyatı bakar mısın? Vermem.
Bu ne böyle be plastik Allah aşkına ne bu?
Vermem vermem.
Fiyata bak.
Vermem. Yok.
Verilir mi?
Yok yok.
Hayır orijinal tahta da değil o.
Çıkalım mı? Alacağım bir şey. Ha bak büyükleri de var.
Bilemedim alayım mı almayayım mı? Aa Aysun bak.
Hı hı, büyükleri de var. Ama bak şu görüyor musun?
Büyükleri mi bu? Evet.
Hı hı.
Çok tarz ya.
Kızlar bunu ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Bir de Birgül'ün gösterdiğini çok beğendim. Aynen.
Ay Aysun.
Şunlar benim evde olan. Hı hı.
Senin bana aldığın şeyin hediyenin şeyi bardağı değil mi?
Hı hı. Ha, evet evet. Evet evet. Böyle canım benim. Şunlardan bir tane diyorum ki su içmek için.
Aysun bak yükseği de var o beğendiğimiz pardon görüyor musun?
Evet. Ya aslında var ya çeyiz düzen kızlarımız gidip çok pahalı bir ürünler alacağınıza işte size su takımı.
Evet.
Hem küçüğü de var. Değil mi Birgül?
Evet.
Evet evet.
Çok şık. Çok sade.
Aynen. Çok güzelmiş.
Ben çok çarpık çarpık şeyleri sevmiyorum.
Hmm.
Burası hep çelik. Bak şu çok güzel. Çok güzel. Ne kadarmış fiyatına baksana arkadaki. 100. 100. Hiç indirim falan yok değil mi? Şunlar da güzel.
Genelden çok ürünler.
Ay şu çok güzelmiş.
Evet ya, çok güzel.
Şu çok güzel.
Hangisi? Üçlü mü o? Onlar çok dolanıyor. Onun fiyatı ne kadar bacım?
Çok 80.
O da 100 vardır. 80. Küpeler hangi tarafta? Şurası mı? Ben de küpe takmayı çok seviyorum.
Tarzı tarz.
Ya işte kabana altına giyemem. Bu mevsimlik biraz.
Ne herhalde canım mevsim.
Aha, bu mevsimlik. Şunu çok beğendim ama bir gömlek de 89 lira çok değil mi?
Çok pahalı Aysun, ne yapacağım onu?
Evet. Şu nasıl süveter?
Bilmiyorum, süveter benim tarzım değil.
Ha?
Öyle gömleğe para vereceğine sivit al kendine.
Şu?
Giy çık.
Almayayım mı?
Bence alma. Alacaksan oduncu gömleği al. Oduncu gömleği sor. Kışın beyaz giyinmez. Ama oduncu gömleği giyebilirsin. İçine tişörtle üstünü aç, önünü açıp.
Adaks şurada var oduncu gömlekleri. Ay yok, bu da püsküllü, sevmiyorum. Hı.
Yani oduncu gömleği alabilirsin.
Hı.
Ama kışın beyazı asla giyemezsin ki.
Niye bu kazakları kısa kısa yapıyorlar?
Bak ne kadar güzel.
İşte montun içinde boğuyor beni onlar.
Bak.
Evet.
Bak düz siyah her şeyle giyebilirsin bunu. Kotla, taytla, eşofmanla.
Evet.
Bak benim üstümdekine benziyor. O siyah.
Gel bakalım. Şu püskül detayını sevmedim. Hı, bak.
Evet.
Benim yerim. <laughs> Bardaklar gelmiş. Bakar mısın? Baksana bardaklara. 14 lira. Niye? Güzel değil mi? Ya şu çiçekten alacaktım da. Hani mutfakta var ya, Belgin söylemişti hani güzel olur da. Tek bir dalı ne kadar, tek bir dal? 34 TL bacım.
Aha.
Evet. Ha şu runner nasıl benim masaya? Uymaz değil mi? Kırmızı.
Hayır. Alakası yok Ayşe.
Ha, mumluklar gelmiş baksana. 44 TL. Burada var bak canım.
Bak bakalım Yani.
69 TL bak buradaki fiyatı.
Evet.
Hı hı. Bak. Şöyle gri de var. Şöyle göstereyim. Bakayım. Ay evet, çok güzel. Değil mi?
Evet.
Baksana, ay bak parlıyor bir de şu araları var ya.
Bunun grisi daha güzelmiş.
Evet evet.
Al bak.
24 TL.
Şu bardaklar güzelmiş.
Evet bu bardaklar güzel.
Bak.
Şu fincanlara bakar mısın bacım?
Bunlar çok güzel. Şey Fransız.
Çok küçük ama.
Bak şey Fransız kahve fincanları olur da onlar gibi.
Neden kahve içerken bu parmak hep böyle oluyor?
Ay ne bileyim ben.
Kalorileri bak. Kalorileri değil, anılarını say. Güzel söz. Şunu beğenmiştim. Davlumbazın üstüne koyayım diye.
Ama sonra onları atacak yer buluruz.
Vallahi öyle deme.
Vallahi bak onu bunu doldurmana hiç gerek yok evine.
Aynen.
Bakar mısın? Bak bu bardak güzelmiş.
Güzel.
Vallahi kimse yok burada.
Yok yok.
Ayın ürünü ben dün baktım. Hangisiydi biliyor musun?
Aysun bizim Nazlı'nın ağzından değil mi?
Ha, şunu tıkla.
Dün elindeki vardı.
Aman tıkla diyorum. Evet.
Bu erkek mi?
Erkek. Beğenmedim ya onu.
Yok.
Ha, beğenmedim.
Ay iğrenç kokuyor Aysun. Bunu da sıktırdın bana.
Hiç beğenmedim. Şu. Şunu al bak bakayım.
Kimse de yok burada.
Aslında eşime parfüm alacağım ben.
Aa bu çok güzel.
Şu sık bakayım.
Sen Murat'ınki de çok güzel. Onun numarasına bakalım istiyorsan ona da bak şey yaparsın.
Nasıl? Bir de parfüm sıktıktan sonra biraz böyle beklediğin zaman koku daha bir güzel oluyor.
Ben parfümü anlarım. İlk sıktığım an bile anlarım parfümü. Çünkü çok seviyorum ben parfüm.
Bu nasıl?
Bak ayın ürünü burada herhalde Aysun.
O güzel değil. Dün ben baktım. Aman bak bu.
Niye ben size bileğini koktuğum zaman çok güzeldi.
Bak bunu sık şimdi ama üst üste sıkma.
Ay bu çok güzel Aysun, deli misin sen?
Şu avucumun içine sık.
Dehşet güzel. Öbür elini ver.
Ha.
Bileğe sıkalım.
Neden bilek? Dur.
Çünkü orada şey var ya. Ne, bilmiyorum ne var. Biliyordum unuttum. Ay Aysun bu çok güzel.
He.
Gördün mü?
Kız güzelmiş.
Ben anlarım parfümden kızım, bu çok güzel.
Nerede buradaki çalışan? Kız neredesin?
Bak.
<laughs> Kız nerede bu?
Geldi mi gitti bu?
Ne bileyim ben. Güzelmiş ha.
Çok güzel o. Getir bak.
Ha, baksana. Oh.
Oh mis gibi, çok güzel. Böyle temizlik kokusu da kokuyor. Hem parfüm hem böyle bahar çiçek çok güzel.
Neyse bekleyelim mi? Akşam da oldu kız. Vallahi biz şimdi...
Alacaksan 5 dakika. Geldi geldi bak geldi.
Ha. Koş kız koş. <laughs> Neredesin? Biz parfümleri sıktık bile. Ay. Yo estağfurullah canım. Biz rahat rahat takıldık.
Şey, ayın ürünü bunlar mı?
Heh. Ben kiloluyum.
Hayır, o kadar güzel duruyor ki bu kilolularda.
Nasıl duruyor mu güzel?
Çok güzel duruyor.
Güzel. Deneyin isterseniz üzerinizde görün.
Dene bak, dene fark edersin zaten.
Arkadaşlar alışverişten geldik. Şu an kamera, telefon Birgül'ün elinde. Hayatımda yani hiç tercih etmeyeceğim demeyeyim ama hiç bakmadığım bir şey aldırdı bana. Daha doğrusu model. Bunun adı ne Birgül?
Mamcı.
Mamcimmiş. Şöyle bilek dedim. Bilek üstü mü duruyor?
Bilek üstü.
Bilek üstü duruyor. Vallahi bu pantolonu aldırdı bana. Hani ben almayacaktım işin doğrusu. Çünkü ben genelde hep böyle dar paça giyiniyorum.
Evet, bu dar paça giyiyormuş ama ben dedim Aysun, senin vücut yapına mamcin çok güzel yakışır dedim.
Böyle seviyorum.
Hakikaten de çok yakıştı.
Hoş geldiniz. Evet. Giydim ve çok yakıştı.
Evet.
Üstümde göstereceğim size. Gezide gösteririm böyle tam boydan. Böyle arkadaşlar kaç aldık bunu? 229'a mı?
200 küsürdü ama tam olarak küsür atma.
229 TL.
İyi.
Evet 229 TL. Nazlıcığım kotum bu.
Bakayım. Aa ne güzel olmuş.
Hiç tercih yani yapmayacağım bir şeydi.
Giy bence. Bakayım bir giy.
Naz iyi
Sonra zor giyerim.
Bak bir şey diyeceğim Aysun teyze.
yapmamış mıyım ama?
Senin vücut yapınla benim vücut yapım aynı.
Aynı.
Ve ben böyle giyiyorum ve zayıf gösteriyor.
Evet güzel durdu. Çok güzel durdu. Değil mi?
Giy de öyle bakalım.
Kesinlikle. Kesinlikle Aysun harika durdu.
Böyle kızlar. Bunu aldık bugün. Bir de Madame Coco'dan kaselerden aldım. Onu da göstereyim size. Birgül yine kendini aldı. 8'e tamamladı. Zayıf çekiyorsun değil mi kız beni?
Ne çıkıyorsa o.
<laughs> Dur zayıf çek. <laughs> Şu Madame Coco'nun kaselerinden ben aldım. Aynı şekilde evet sen 8'e tamamladın.
Bir kutuda ben aldım. Sekizledim ben.
Bir de arkadaşlar Bargöla'dan da eşime bu parfümü aldım. Kodu kaç? Hemen söyleyeyim size. 507. Şöyle göstereyim. 507.
Odunumsu bir koku.
Kaça aldık bunu?
45.
45 TL'de bunu aldık. Şimdi üstüme oduncu gömlek bakacağım. Collins'te 229 TL'ydi. Çok beğendim. Çok güzeldi değil mi Birgül?
Evet.
Fakat dedim ki bir Adax'a gireyim.
Çok pahalıydı ama. 200 küsürdü değil mi o da?
Pahalıydı ya. Ama şey söyledi bize, yarın daha pahalı olacak.
Onlar işte öyle yapıyor Aysun.
Evet, alışverişimiz bunlar.
Alman için diyorlar.
Güzel vakit geçirdik. Şafak'ın yanında bayağı oturduk. Çay içtik, sohbet ettik.
Ay.
Böyle kızlar. Mustafa'ya krem alamadım. Ben yazmadı doktor. Ondan sonra gelip görmesi lazımmış. Kendime ritim bozukluğu için ilaç aldım. Günümüz böyle güzel geçti. Hatta kapanışı yapayım, burada yapayım. Birgül'le beraber yapalım. Bugün Birgül'e uydum. Yani o pantolonu hiç bakmadım. Yani <laughs> pardon, bir kere böyle bir yırtık bakmıştım. O da böyle hoşuma gitmemişti. Birgül ısrar edince aldım. İnşallah üstümde giydiğim zaman sizler de beğenirsiniz. Gerçekten zayıf gösterdi. Bir de böyle bilek boyu da kısa olunca daha bir güzel durdu.
Çok güzel durdu. Kesinlikle.
Evet, demek ki belirli şeylerden çıkmamız lazım. Ne derler ona?
Kalıplarda.
Bazı böyle hani kalıplar olur ya kafamızda. Onlardan bugün beni <laughs> çıkarttı.
Çıkardım. <laughs> Yaşasın.
Evet.
Ay.
Vallahi arkadaşlar
Ya keşke bana da sen mesela bir gün şunu giyme ya da şunu yapma desen. Bana ama kimse öyle bir şey demiyor.
değil. Ben de sana derim kız arada sırada.
De.
Ha, evet derim.
Vallahi de.
Oy canım benim. Çelik takılardan da alacaktım da ne bileyim. Pek de harcamadım. Bir de gezide bakarız. Bol bol zaten gezeceğiz. Oh, o kadar yürüyeceğiz ki gezeceğiz inşallah. Böyle yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar, ne kadar çok yorum, ne kadar çok beğeni, o kadar kişinin önüne çıkartıyor beni YouTube'da. O kadar önemli ki bir beğeni, bir yorum bile. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Özellikle bu soğuk havalarda hepinizi çok seviyorum.
Kendinize iyi bakın.